Son dönemlerde tabii genç kuşak, şimdi babalardan gelen bir süreç var. Ondan sonra tahlar devrediliyor. İki kuşağın aslında birbirinden çok ciddi farkı var. Ee, çünkü bizim babalarımızın kuşağı dediğimiz grup Baby Boomers diye geçen gruptur aslında tarihte ve çok zorlu durumlardan savaş sonrası güruh olarak geldikleri için zorluk, zorluklarla gerçekten çok güzel mücadele ederek gelmişlerdir. Bizim jenerasyon grubunun ben yine başarılı olacağını düşünüyorum. Sadece şöyle ki e, bu e, sistemin içine daha dijitalliği, daha başka vizyonel bakış açılarını katarak e, tekstil sektörü olsun, diğer sektörler olsun bir tık daha farklı bakış açısıyla yükseltmeye, geliştirmeye götüreceklerini düşünüyorum. Çünkü yani eskilerimizin bir lafı vardır ya, e, hani gençler bilebilse, yaşlılar yapabilse hikayesi. Şimdi artık o roller değişmeye başlayacak. Biz o jenerasyon olmaya başlayacağız. Bizden sonrakilere bir şekilde daha bu e, yeni sistemler dahilinde yol açmaya çalışacağız. Çünkü dünyada şu an sistemler pandemiden beri ta- takdir edersiniz ki çok hızlı bir şekilde değişiyor. Üretim olsun, şey olsun, Endüstri dört sistemleri olsun. Şimdi gelen de gümbür gümbür bir metaverse evreni var. O yüzden birçok sektörün ben kendini bu tarz değişimlere, teknolojilere adapte etmek zorunda kalacağını, keyfe keder bile değil, etmek zorunda kalacağını inanıyorum. İnşallah da biz o grupların öncüsü olacağız. Bu konuda Denizli'deki bütün genç iş adamlarına başarılı buluyorum ve başarılar diliyorum şimdiden de.